Tüketiciler aman dikkat, bu haber sizi yakından ilgilendiriyor. Tabii efsane cuma geride kaldı. Ne kadar efsaneydi, ne kadar indirim yapıldı artık onu siz karar verin. Şimdi tabii bir yandan da yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşında aynı tuzaklara düşmemek için ne yapmak lazım? Yanıtı haberde.
Yılbaşının geliyor olması yıl sonu kampanyalarını gündeme getirecek.
Uyanık olsunlar.
Tüm kişisel verilerinize ulaşabiliyorlar.
Zaten yüzde on on beşte geçmiyor gerçek indirimler.
Yılbaşı kampanyaları başladı. Uzmanlar da uyardı. Efsane cuma mağdurlarına bakın, yılbaşında da aynı tuzağa düşmeyin dendi.
Linke tıklayıp da kredi kartı bilgilerini girmeye başladığınız an itibariyle tüm kişisel verilerinize ulaşabiliyorlar. Hesaplarınız boşaltılmış oluyor.
Paravan siteden sponsorlu reklamlara ve sahte ürüne dolandırıcılar binbir yöntemle internette kurban arıyor.
Dikkatli yapıyorum yaparken de.
Neye dikkat ediyorsunuz?
Çok bilinen sitelerde de güvenlik sorunu yaşamayacağımı düşünüyorum.
Bunlara tıkladıkları zaman da girdikleri yerlerde ise e, adres çubuğunda daha bilindik yerlerin olmasına dikkat etsinler.
İnternet dolandırıcıları özellikle tüketimin hızlı ve fazla olduğu günleri fırsat biliyor. İndirim sezonunda gerçek olamayacak kadar büyük indirimlerle tüketicileri kandırmaya çalışıyor.
Dolandırıcıların yem olarak kullandıkları ürünlerin fiyatları iki yüz doksan dokuz T L civarlarında. bin T L olan bir ürünün yüz T L'lere düşmüş olması aslında çok normal karşılanacak bir durum değil.
Fiyatları karşılaştırdıkları web siteleri var. Bu web sitelerine girebilirler.
Ben genelde bir ay önceden bakıyorum bu kara cumalardan önce. Eğer gerçek indirim varsa değerlendiriyorum.
Efsane Cuma'da sayısız insan dolandırıldı. En çok teknoloji ürünü almak isteyenler bu ağa takıldı.
Dolandırıcıların özellikle seçtiği ürün kalemleri neler?
Bluetooth kulaklıklar bugün en çok insanların dolandırıldıkları konulardan bir tanesi. Kulaklıkları taktığınız zaman bağımsızlığınızı ilan edebiliyorsunuz. İnternette en çok satın alınan ürünler listesinde bir numarada kulaklıklar geliyor.
Sahte bir web sitesinden alışveriş yaptığını anlamaksa tüketici için çok zor.
Sık kullanılan yine alışveriş sitelerinin isimleri çok taklit edilebiliyor.
Çözümse basit.
En önemli uyarı olabildiğince mobil uygulamalar üzerinden alışverişlerini yapıyor olmaları. Çünkü mobil uygulamaların taklitlerini yapamıyorlar.
Güvenilir bir siteden tanımadığınız bir satıcı üzerinden alışveriş yapacaksanız dikkat edilecek nokta satıcının puanı ve yorumları.
Eğer herhangi bir dolandırıcılık faaliyetine e, maruz kaldıysa insanlar buralarda paylaşıyorlar.
Adresine de bakıyorum açıkçası. Hani ürün bana nereden gelecek diye bakıyorum.